Arkadaşlar yine mantardayız. Evet. Şu güzelliklere bakın arkadaşlar. Ah. Evet, bugünün ilk defa bu kadar fazla gördüm. Bugün biraz e, orman insan dolmuş. Mekanlarımızı insanlar öğreniyor. Geliyorlar maalesef. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Şu güzelliğe bak ya. Taze taze bunlar dursun ya. Yapacak bir şey yok. Siz durun. Başkalarının rızıkları bunlar. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar. Şu taze taze bunları hemen alalım. Sepetimize. Sepetimiz burada. Genelde bu bu tarz ormanın içinde açıklıklarda bu mantarlar seviyor burayı gerçekten. Şöyle ortamı seviyorlar. Evet, gördüğünüz gibi şöyle harika bir ortamda, harika bir zeminde. Nem oranı çok yüksek. Şu açıklıkta yaklaşık bu kadar mantar buldum. Evet. Avlanmaya devam ediyoruz. Bakalım neler çıkacak. Evet. Hep beraber mantar buluyoruz.
Arkadaşlar, sezonun artık son mantarları, yukarılara kar yağdı. Böyle ayazın altında mantar topluyoruz. Artık yavaş yavaş mantar bulmak da zorlaşacak. Sezonun son zamanlarına geldik.
Şuraya bak ya. Bu başka bir mantar. Kırıldı ya.
Evet. Şöyle mantarlarımızı alalım. Bu biraz artık işi bitmiş oğlum. Kurtlanmış.
Mübarek Ocak ayında yaz havası yaşıyoruz sanki.
Şurada da var. Onu da alayım sonra keseyim. Evet. Bu taraftayım. Yok yok, yukarı doğru yavaş yavaş dönün. Gelmeyin, burada yok. Evet, yavaş yavaş doluyor. Böyle devam.
Ah, ah. Ya böyle öbek bulduğumuz zaman daha güzel oluyor. Arkadaşlar. Ah, güzel bir hava var. Dün yağmur altındaydık. Bugün de çok güzel böyle bir güneş var. Şöyle bakın. Çok güzel ormanlardayız. Sandal ağaçların altında mantar topluyoruz bugün yine. Zorucu bir etap. Şöyle gene gördüğünüz gibi sepetimizi doldurduk. Ve şu burada güzel bir güzellik var. Şuna bakın. Şu kusursuzluğa bakın arkadaşlar.
Harika bir görüntü ve lezzet. Şunlar var ya, efsane. Evet, böyle görüyorsunuz. Oo, şurada var bir tane bak, çok güzel. Abi efsane ya. Hatta az önce buradan geçmiştim. Üzerine basmışım. Şuraya bakın arkadaşlar. Şunun güzelliğine bak ya. Şurada da var. Bunları keseceğim çünkü dipleri çok sağlam. Çok güzel gözüküyor. Şurada da basmışım. Parçalandı, yapacak bir şey yok. Kapatalım bunları. Arkadaşlar. Dostlar. Avlanmaya devam ediyoruz. Sandal ağacının görüntüsünü görüyorsunuz. Böyle sandal ağaçlarının altında mantarlar var. Avlanmaya devam. Evet gene. Bak bu kanlıca. Bu yanındaki de başka. Görüyorsunuz. Ah, ah. Sepet doldu yine arkadaşlar. Alttan alalım da temizleyelim. Sonra şey olmasın. Evet. Bir sepet mutluluk yine arkadaşlar. Çok güzel ya. Şöyle bakacağım. Şu altlardan devam. Bakın burada sandal ağacı var gene. Sandal ağacının altında. Devam ediyoruz toplamaya. Evet arkadaşlar.
Görüşmek üzere.